Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ve kutuyu açarak karakter alacağız. Ya. Anne, video çekiyorum. Şimdi bundan kimden oynayalım arkadaşlar? Bir. Bence 8 8 8 çok güzel.
Arkadaşlar bugün kuzenimle kupa kasacağız ve
Mektup alarak
karakter
karakter çıkacak.
ve videoyu çok like istiyoruz.
Evet. Birazcık
Arkadaşlar az önce ben Max'ten bir maç yaptım. Aslında kazanacaktım ama Daryl'a bilerek yenildim.
Evet arkadaşlar, şurada bir tane Jessie vardı.
Panik Jessie.
Yes. Proluk budur. İşte bakın. Ben bir kere arkadaşlar oyundayken arkadaşlar bir de oyundayken ben bir candan Surge'den kaçmıştım.
Arkadaşlar.
Dur baba, videodayım. Dur baba. Ah be. Ya baba.
Baba, ben bir video çekeyim.
Abla sus da.
Oh, that's gotta hurt.
Bence baby. Sen oynayacak mısın?
Evet. Senden sonra.
Al oyna.
Ama ben bir ile oynayamıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Ben
Evet arkadaşlar.
Ne?
arkadaşlar
Ne dedin sen daha demin abla?
şey dedi.
Benim de videoda.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın dedi.
Kerem bir şey dedi, ben de duydum ama söyleme şimdi. Arkadaşlar duydu kesin.
Arkadaşlar bu arada benim kuzenim bir prosudur.
Yani.
Yo değil, ben de.
Ablamın esprilerine bakmayın.
Soğukkanlı birazcık.
Hop. Tek attım.
Neredeyse.
Öldürdüm.
Oo.
Şimdi ultiyle.
Ulti şov. Kimi aldın? George.
Herkesi alıyorum ben. Kafama göre.
Şurada bir tane adam vardı galiba. Ha.
Ben herkesi alıyorum zaten. Hiç kimse bilmiyor. Öldüm sen. Bay bay.
Arkadaşlar bir de ben oynayıp videoyu kapatacağız.
Hayır dur. Kupamız 800.
He.
Tamam. Hadi istediğin karakterle oyna.
Bekle bunlar bir Ben de bunlar biliyorum. Masalar yapacağım ben bunu.
Hadi. Siz daha bana bakmayın. Bugün kitap okudu, onu anlatacağım.
Arkadaşlar bu arada sizi çok seviyoruz değil mi?
Evet, keşke yorumlara da bir şey yazsanız ama.
Evet.
Bir de arkadaşlar bir tane bakmamıştık. O videoyu izlemezseniz hemen izleyin.
Evet.
Arkadaşlar bakın bak biliyor. Neden biliyor musunuz? Size bir ev isteyen var mı?
Ha, Spike bende var arkadaşlar ama oynamıyorum çünkü onu. Ve onu ben kendim açtığımda çıkarmıştım.
Bunda da 500, bunda da 500, bunda da 500, bunda da
Evet, reklamımız kupa reklamı. Telefon ve Spike reklamı.
Arkadaşlar öldü.
Yani illa bir videoda reklam yapmak zorundayım.
Arkadaşlar ablamı çok sever. <laughs> Reklam yapmayın.
Bak Kerem. <laughs> Şaka şaka pro Kerem.
Arkadaşlar bugün biz o mega kutuyu alıp Çınar'ı öyle bir sevindireceğiz ki.
Karakter çıkacak ondan.
Arkadaşlar
Arkadaşlar
bakmayın ablamıza. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu beğenip like atan herkesi
çok seviyoruz.
<laughs> evet. Arkadaşlar biz bu arada Çınar'la kuzeniz. Bugün de çektiğimiz şeyi
Videoyu izlemeyi unutmayın. O gün sabah olduğu için birazcık sesimiz kısık geldi.
bug bir de o.
Şimdi gece.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar burada benim telefonum sabah Çınar'ın telefonuna geçiyor.
Bu sefer de herkes uyudu. Sadece biz varız.
Gitme orada.
Ha, Leon görünmez oldu.
Orada
Hiç görmedik sanki değil mi Leon? Bot mu lan bu? Aa aynen bot bu.
ultini bas.
Yavaşlat sen. Özel vuruşum gitti. Senin orada ne işin vardı?
Arkadaşlar şimdi Kerim'in prolu adına yapacağız.
Nerede Kerem'in programını yapmayacağız. 8 bit oynayacağım. 8 bit çok Allah.
Arkadaşlar bu arada ben Piper prosuyumdur ha.
O kadar pro ki arkadaşlar.
Ben Piper'la 17 yük yaptım. Arkadaşım bir tane bile adam öldüremedi. Ben hepsini öldürdüm.
Ben de Piper'la arkadaşlar. Ben
Arkadaşlar ben Piper'la kaç yük yaptım biliyor musunuz? 55.000.
arkadaş siz ona bakmayın.
Arkadaşlar yalan atıyor.
Zaten 55.000 yük yapalım abi. Ya direkt oyun sever error veriyor direkt.
Ödülü arkadaşlar.
Oyun direkt error veriyor zaten.
Hayır ya.
Ay. Buldozer geldi.
Arkadaşlar yapılıyor.
Oo, 4 kutu.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Yapılıyor arkadaşlar.
Baksanıza sizi sevdiğimiz için kutu bile 4 bulduk.
Bakın like atın, abone olun. Siz en sevdiğimiz insanlar olursunuz. Arkadaşlarımızın arası. Ana.
Ben sizi
Ya.
Şaka şaka seviyoruz. Çınar'a like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Sana bakmayın arkadaşlar. Bir daha da konuşma.
Tamam tamam, özür dilerim.
Çınar kimden oynayacaksın? İstiyorsan Rosa'yla oyna.
Evet arkadaşlar, başladık şimdi. Başladık, orada Jessie var.
Ne alakası?
Çok şakacısın bizim ablamız. Dünyadaki en şakacı.
Evet arkadaşlar, çok şakacıyım.
Ay.
Aslında şakacıyım arkadaşlar. Sırayla mı duruyor?
Selfie time.
Evet, bugün de gülmezsek olmaz değil mi?
Arkadaşlar sakın gülmeyin, yoksa sizi döverim.
Hayır, dövemez. O insan antır, insan antır, bu insan antır.
Arkadaşlar bu arada Çınar beni öldü.
Gitme gitme, orada dur. Ama ben sana ne dedim?
Bin kere var orada da bir vardı.
Şey bula sen de bul.
Bilmiyorum. Bilmiyorum oğlum.
Ya.
Bulu.
Kerem bul, ne yapayım ben?
Ama hepsini bulu.
Siz ne ya? Gece 55.
So many specimens to discover.
Saatini 55.
Ben sen odana geç. Ver telefonu. Ver.
Ben
Telefonu verin. Telefonu.
Arkadaşlar tek attım, gördünüz mü?
Ver bana.
ne
Ver. Ver telefonu. Ver telefonu.
Tamam arkadaşlar, böyle duracağız.
Ya beni
Arkadaşlar bugün de mecbur yapamadık. Şimdi isterseniz videoyu şimdiden kapatayım. Jack öldür beni. Tamam. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.